Arkadaşlar o bir pro oyuncu. O bir pro. O bir geleceğin hayrası. O bir ST Sefa Baba. Arkadaşlar Sefa'yı bilirsiniz. Hep arkadaşlar yayınlara gelip eve gelince 1000 kupaya kasacağım demişti. Ben de demiştim ki inşallah kasarsın dedim. Ama açıkçası pek de inanmadım arkadaşlar. Ama hocam adam gitti Duo'da eve arkadaşlar 1000 kupa yaptı. Birazdan onun maçlarını izleyeceğiz. Bu arada bu videoda sizlerden çok çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Her zamanki gibi 100 like gelirse çok seviniriz. Hala kanala da abone değilsen 5000 kaç oluyor lan? 5700 abone oluyoruz galiba arkadaşlar. Bir abone oldular ya. Duo'da yaptı arkadaşlar. Leon'la beraber yanına Leon aldı. Normalde arkadaşlar yanına Spike alsa daha iyi olur. Ama adam gitmiş Leon almış. Zaten yanındaki arkadaş da gerçekten çok çok güzel oynuyor. Yanındaki arkadaş da bu videoyu izliyorsa onu da tebrik ediyoruz. Sizler de arkadaşlar Sefa'ya aşağıdan yorumlar kısmından hayırlı olsun yazabilirsiniz. Onun da kanalını zaten yorumlar kısmına koyacağım. 650 aboneye çok çok az kaldı. Onu bir 660 abone, 670 abone bir yapar mıyız arkadaşlar? Benim takipçilerim yapar ya. Çünkü arkadaşlar eve yeni bir karakter ve eve direkt gelip de 1000 kupa yapmak o kadar kolay değil. Şimdi arkadaşlar o güzel maçlarımıza geçelim.
Arkadaşlar şöyle hemen gördüğünüz gibi maçına geçti. Dediğim gibi arkadaşlar yanına Leon alıyor ve gerçekten inanılmaz bir şekilde oynuyorlar. Şu anda arkadaşlar yanlarında iki tane yük buldu. Leon da oradaki yükü aldı. Gayet güzel bir şekilde 3 yükle başladılar arkadaşlar. Gayet güzel. Leon arkadaşlar ortaya doğru gitmeye çalışıyor. Ortada biri var mı diye bakıyorum şu an. Tamam, yükü aldı. Leon'a doğru yardıma giderse gayet güzel olacak. Zaten arkadaşlar buradan Meta, Spike ve Eve arkadaşlar gerçekten inanılmaz iş yapıyor. Şu an arkadaşlar Tick'le beraber dost olurlarsa gerçekten güzel olur. Tamam, zaten dost olmaları lazımdı. Yoksa arkadaşlar Tick onu rahat bırakmayacak. Hocam dost ol be. Rızava aha satıyor satıyor satıyor. Tamam, Allah'tan Tick'e doğru yaklaştı. Çok güzel aldı. Ve mükemmel bir şekilde aksesuarı basmış oldu arkadaşlar. Orada arkadaşlar gördüğünüz gibi Pam yavaştan yavaştan satmaya başlayacaktı. Ama arkadaşlar satamadan gitti hocam. Gayet güzel bir şekilde kaçtı. Zaten Sefa da arkadaşlar tahmin etti yani orada Pam'in satacağını. Oraya doğru ateş etmek istedi. Şuradaki Surge'ü öldürürlerse gayet güzel olacak. Hocam Pam vallahi bak satarız matarız her şeyi yaparız. Tamam hacım, gayet güzel. Leon ölme reis. Leon ölme, Leon ölme, Leon ölme. Ulan Pam, ulan Pam, senin aklını alacağım lan Pam. Sanki ben oynuyorum gibi. Tamam, çok güzel. Oradaki Surge GG oldu ve Pam. Yani Pam canım benim. Neden yani? <laughs> Bazı oyuncuları bilmiyorum. Şu anda arkadaşlar buradan çıkmaları gerçekten çok zor ama nasıl çıkacaklarını çok merak ediyorum. Allah'tan arkadaşlar ultisi burada şu an iş yaptı. Yani Tiki yukarıya doğru kışkırtmaya gitti. Tik zaten arkadaşlar gazı öldü arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz gibi takım arkadaşı doğdu. Şu an Leon ölecek mi? Ölme kankam, ölme kankam, ölme.
Ölme reis, ölme reis. Çok iyi vurdu. Ulti atarsa güzel olur. Tamam. Zaten Leon arkadaşlar artık gelmiyor. Tamam. Çok iyi hocam. 7 yükleri var. Gayet güzel. Buradan bir win gelirse gayet güzel olur. Bu arada arkadaşlar bu şeyi izlemedim yani. Maçları hala izlemedim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam hocam. Gayet güzel bir şekilde oraya alın hocam. Yukarıdaki adam iş yapmasın ya. Yukarıdaki adam ilk ikiye girerse valla çok kötü olur. Oradaki Crow'la Leon yani bu hatayı yapmayacaktınız derken yukarıdaki adamın Brock'u hocam ne oha oğlum hadi lan. Hadi hacım oğlum. Şuradan tik yerine arkadaşlar başka bir karakter çıksaydı var ya üf. Bayağı bir işlerini bozardı. Şu anda gördüğünüz gibi güzel bir şekilde arkadaşlar burayı da almış oldular. Şu an 929 kupada artı 7'sini aldı arkadaşlar. Gayet de güzel. Şu anda tekrardan maçlarına geçtiler arkadaşlar. Bir yük. Yukarıdaki yükü de alırsak gerçekten güzel olur. Hatta 2 yük birden vermiş. Çok iyi abi. 3 yükle başladılar. Çok güzel. Leon zıplayacak mı? Bir bakacağım arkadaşlar. Yok, zıplamamayı tercih etti arkadaşlar. Aşağıdan doğru gidip diğer takımı rushlarlarsa gerçekten çok güzel olur diyecektim de neyse 4 tane yük verdi. Gayet de güzel. Dediğim gibi arkadaşlar buranın metası Spike ve Eve arkadaşlar. Ama bizim elemanlar şey oynuyor, Leon oynuyor. Tamam, sorun yok. Leon da zaten iyi arkadaşlar. Leon'u güzel oynayan arkadaşınız varsa Leon da yanınızda iyi gidebiliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben de zaten dediğim gibi Eve'yi arkadaşlar 800 850 üstüne kadar kasmayı düşünüyorum. İnşallah da kasacağız hocam. Şu anda arkadaşlar oradaki Leon ölmesin hocam. Beraber kalmaya çalışın. Tamam, Sefa zaten arkadaşlar bak. Sefa burada çok güzel bir akıllılık yaptı. Çünkü arkadaşlar bir takım burada, bir takım üstte, bir takım da arkadaşlar alt taraftaydı. Yani 4 tane takım oluyor ama 5. takım arkadaşlar hiç görmediler. O yüzden 5. takım aşağıda mı diye kontrol etmek gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Orayı kontrol etmesi gerçekten çok güzel oldu. Orada arkadaşlar Fang var. Şu Spike'a çok fazla yaklaşmasın. Spike her an satabilir arkadaşlar. Yükümüz daha fazla olsun diyerekten her an satabilir. Orada Spike tamam çok iyi abi. 8 yükü de o aldı. Emoji'yi de fırlattı hocam. Gayet güzel bir şekilde. Spike şu an içinden doğru sövüyor ama neyse hocam. Yine de çok yaklaşma kankam. 6 yükleri var. Vallahi ben satardım arkadaşlar. Ben olsam satardım. Bir bakacağım yani rakibin yerinde olsam ben Sefa'yı satardım yani. Daha fazla çünkü satmaları hızlı satarlardı. Tamam çok iyi abi. Oradaki Eve'yi öldürsün Sefa. Çok iyi. Oradaki Eve ilk ikiye girmesin hocam. Tamam Eve ultiyi gönderdi. Ultiyi hemencilik halledin. Hocam kolsuzluk yapmayın. Ultiyi yedi. Tamam sorun yok. Zaten durdukları yer gayet de güzel hocam. Tamam çok iyi abi. Güzel bir şekilde orayı aldı. Bir bakayım Spike'ı indirebilecek mi arkadaşlar? Spike'ı indirirse gayet de güzel olur hocam. Spike'ı vay be oğlum efsane ya. Çok iyi çok iyi. Şu anda arkadaşlar 975 kupada da artı 7'lerini almış bulunmaktalar.
Ve şu andaki oynadıkları maç arkadaşlar 999 kupada. Gerçekten inanılmaz hocam. 999 kupada maça girdiler. Ve şu anda arkadaşlar artıyı alırlarsa 1000 kupa olacak. Bir bakalım birincilik mi gelecek yoksa ikincilik mi? Şu anda 5 yükle başladılar. Gayet de güzel. Piper'la beraber dost olmaya çalışıyorlar. Zaten bizim takımın yaptığı hareketler dost olmak arkadaşlar. Dost oluyorlar. Şu an oradaki yükleri alın hocam. Oradaki yük al. Onu da öldür. Öldür. Tamam, sorun yok. 7 yük gayet de güzel. İnşallah da birinci olacaklar hocam. Birinci olurlarsa Türkiye sıralamasında daha üst düzeylere gidiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam hocam, ilk 4'te mi? Onları alırlarsa çok çok güzel olur. 4 tane takım kaldı. Aşağıda dikkat etmeleri lazım arkadaşlar. Bakayım diğer üstteki takımla dost oluyorlar mı? Ultiyi kastı Leon. Çok iyi. Bu üstteki takım aklınızı alacağız birazdan. Haberiniz olsun. Tamam hacım, çok iyi. Oradaki Ems takımı biraz bir yardımcı olun ya. Aşağıda takım kaç tane takım var ya? Spike'la beraber dost oluyor. Bir bakayım. Tamam. Ben olsam satmazdım yani. Ama satabilirdik. Çünkü aşağıda takım da sıkıntı yapabilir. Oradakileri yemeyin. Çok iyi abi, çok iyi. Yukarıda Spike olduğu için Spike bayağı bir iş yapıyor arkadaşlar. Menzili falan döndüğü için, o kaktüsten çıkan şeyler döndüğü için arkadaşlar her daim size değdirebiliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam, buraları falan kontrol etmesi gayet güzel oluyor. Kontrol etmek lazım zaten arkadaşlar. Tamam, Spike'a ölmeyin. Spike'a ölmeyin hocam. Allah'tan oradaki eve Ems takımına doğru gitti de tekrardan geldi. 5 yüke 7 yük arkadaşlar. Şu Spike'la dost olmaması lazım. Çünkü Spike dönüyor dönüyor ve ateş ediyor arkadaşlar. O yüzden onlar satmalık oynuyor yani. Tamam, çok iyi. Zaten Eve'nin arkadaşlar şu sudan gitme özelliği gerçekten bayağı bir iş yapıyor. Ben de arkadaşlar Eve'ye nerf gelmeden kasarsam gerçekten mükemmel olacak. Oradaki bak Sefa'nın aklına bak. Sefa oradaki takımı dördüncü yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir bakalım hocam. Oradaki takımı dördüncü yapmaya çalışıyorlar. Öldür hocam. Öldür. Satma. Öldür onu, öldür. Öldür onu, çok iyi bak. Şu anda gördüğünüz gibi dördüncü yapmaya çalıştılar. Leon bakalım oradaki alacak mı? Çok merak ettim. Alırsın sen Leon. Hadi Leon. Hadi bak, yanına yaklaşma çünkü aks basacağını biliyor. Leon da gayet güzel bir şekilde oynadılar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000 kupasında olmuş bulunmakta. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Şöyle hemen Sefa'nın da hesabını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Sefa da zaten 50K'ya doğru gidiyor. İnşallah da 50.000 olacak diye umut ediyoruz arkadaşlar. Ama bayağı bir eksiğiymiş. Tamam, onu zaten toparlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1006 kupa yaptı. Hem de arkadaşlar 10 seviye yapmış karakterini ve 1000 kupa eve yapmış arkadaşlar. Şöyle TR sıralamasından da Sefa'yı göstermek istiyorum. Türkiye eve kaçıncı hocam?
Zaten bayağı bir hızlı kastı arkadaşlar. Ben bu kadar hızlı kasacağını bilmiyordum. Şöyle Eve ile beraber Türkiye'de arkadaşlar 9. gayet de güzel. Helal olsun Sefa. Vallahi helal olsun diyorum. Arkadaşlar neyse umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kulübümüzde bu şekilde gelmek isteyenler gelebilir. 28 kişiyiz. Gayet de güzel bir kulübümüz var. Aktif bir şekilde devam ediyoruz hocam. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.